Kendimi sürekli burada hissediyorum yani. Ne yiyeceğiz?
Kebap.
Arak Ocakbaşı'nın anlamı ne?
Kebap da kebap ha. O zaman kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde.
De kırıldı. Hoş geldin de. Masa 700.
Mersin'in kültürü budur. Efendim hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Arak Ocakbaşı'ndayız. Programımızın adı Masa 700 Ocakbaşı Sohbetleri. Bugün bir konuğum var. Batuhan Topçu.
Müdavim. Lütfen.
Müdavimimiz, evet, sevgili müdavimimiz Batuhan'la beraberiz. Biz zaten hep buradayız ama biraz da sizi konuk edelim istedik. Ne yapacağız?
Ben de hep burada gibiyim sanki ya sizinle.
Evet. Nedir? Müdavimlikten başlayalım mı? Ben bir yandan birkaç bir şey yapayım.
Olur, açız, yeriz.
Bir yandan muhabbet edelim.
Yani müdavim bir yere sürekli gelip giden kimse demek gibi bir şey ama ben gitmiyormuş gibiyim buradan. Kendimi sürekli burada hissediyorum yani. <laughs> Sağ olun, siz de bizi misafir ediyorsunuz. Gayet keyifli, güzel. Hoş bir mekan Arak Ocakbaşı. Sen de bize mesela biraz Arak'tan bahset. Çoğu insan soruyor bana Arak ne? Arak Ocakbaşı'nın anlamı ne? Masa 700. Burası çok kıymetli bir yer mesela. Buranın özelliği ne? Sen de bir yemek pişirirken bize bunlardan bahset. Ben de bir rakı servisi yapayım.
Mutlu olurum. Şimdi önce arakın kelime anlamından başlayayım istersen. Arak ne demek? Arak rakı demek aslında. Çok uzağa gitmeye gerek yok. Türkçeleşmesi de arak, arakı ve rakı olarak Türkçeleşiyor. Arapça kökenli bir kelime arak. Kelime anlamı da ter. Neden?
Kelime anlamı ne dedin?
Ter.
Ter.
Rakı nedir? Damıtılır. Distile bir alkol. Böyle damla damla akar imbikten. O damla damla akışı tere benzetilmiştir. Ter bir de ne demek? Emek. Rakı üretmek bir emek işi, bir efor işi.
Bunu bilmiyorum.
Onun için de terden bu çıkmış. Arak benim çok eski bir projem, çok eski bir hayalim aslında. İsim hakkını alalı şu an bak 10 yılı geçti neredeyse. 10 sene isim hakkını alalı. Yani hayal proje daha öncesinden beri böyle yazdığım, böyle her yıl üstüne bir şeyler daha koyduğum, bir şeyler daha çalıştığım bir şey.
Ne dedi, ne dedi?
Butik hoş aurası olan bir yer. Etiyle fazlasıyla ön planda. Özellikle mesela gelen misafirlerden ben 1,5 yıldır belki gelmediğim gün sayısı 15'tir yani hani toplasak.
Yok, daha fazla vardır.
Tatillerimi çıkarsak diğer türlü hemen hemen
Ne geçen hafta ben seni kaç gün? 5 gün mü?
tatil işte ama.
Bir 5 gün yok yazdım.
Şimdi mesela insanlar sürekli buranın kebabını anlatıyor. Dışarıdan duyuyorum. Benim de hoşuma gidiyor mesela. Ben buranın kebabının özelliği ne? Diğer kebaplardan farkı ne?
Şimdi aslında deminki sorunun cevabı bu. Mersin'de bir ocakbaşı adı altında mekanlar çok yoktu ama Mersin'in kültürü budur. Yani şu ateşte pişen yemekler ve bizim yaptığımız aslında burada bir Çukurova mutfağı temsili. Çukurova mutfağının da başkentini biz Tarsus'a koyarız. Yani Tarsus Arak Ocakbaşı'nın başkentidir. Arak Ocakbaşı bir Çukurova mutfağı yapar. Bunu sergiler. Mesela sen burada hiç fava yedin mi?
Yemedim.
Yemedim. Çok çok güzel yaparım ama burada yapmam.
Ama yalan söylemeyeyim. Şöyle özel yaptığın günlerde, özel etkinliklerde mesela tadım günlerinde veya özel menülerde, konuk şeflerde o şekilde baktım ama dediğin gibi genelde her şey yani Çukurova bölgesine özgü, bizim bu toplumda yaşayan insanların damak tadına daha uygun.
Konuk şef geliyor. O kendi istediği yemeği yapıyor. Aynen öyle. Şimdi bizim kebabımızın da farkı ne? Biz Tarsus kebabı yaparız. Tarsus kebabı nedir? Bir kere başta satın almayla başlıyor iş. Erkek toklu eti olacak. Erkek eti olması şart. Olmazsa olmaz. Tarsus kebabının işte biraz daha diğer kebaplardan ayıran özellik içinde çok az soğan olması.
İçine çok az soğan.
Evet, abartı bir soğan değil yani köfteye katar gibi kattığım bir soğan değil. Çok az bir soğan, kırmızı toz biber, taze kırmızı biber, kapya koyarız. Arağın kebapta yaptığı fark ne? Etin iç, yani hayvanın iç yağını iç kebabın içine koymayız. Yani bir but alırız, butu tamamen sinirsiz, yağsız ayıklarız. Onunla kuyruk yağını birleştiririz. Biraz mezeye ya. Bugün çok bir şey koymadım. Bir baba ganoush var.
Muammara.
Muammara var. Bir de süzüğü biliyorsun benim mezem. O zaten bizde masaya ikram gelir ilk başta.
Muammara yani ben çok acıyı yiyemediğim için biliyorsun. Mesela burada bana acı gibi geliyor. Ama o kadar lezzetli ki yiyesim de geliyor sürekli. Acı sevmediğim halde.
Ya muammara çok acı değil. Aslında yani bizim yemeklerimiz de çok acı değil.
Ben hiç yiyemiyorum ama.
Çok acı biraz tat kaçırır. Yani bir şeyin tadını almak istiyorsan çok acı yememen lazım. Ha, ben çok acı yiyorum, ayrı konu da.
Sen her şeyin yanında acı yiyorsun. Şalgamın içine acı biber atıyorsun sen.
Ya ama alışkanlık var yani.
Mesela menüye yeni eklediniz.
Çocukluktan beri.
O Tarsus kesme mi diyorsunuz o yaptığınız tavuğa?
Tavuk kesme.
Tavuk kesme.
Aha.
İnanılmaz lezzetli bir şey.
Acı mı o? Değil.
Değil.
Ha.
Çok güzel. Yani genelde kalmıyor. O kadar çok yenildiği için denk geldiğim zaman çok mutlu oluyorum. O tavuk kesme ama çok lezzetli.
Ben şunun yanına bir de piyaz yapayım.
Peki başka projelerimiz var mı? 10 sene öncesinden böyle düşünülen aklınıza bir şey.
Tabii ki. Tabii ki. Yani insan hayal ettikçe vardır. Yani sürekli bir şeyler hayal ediyoruz. Sürekli bir şeyler olur mu olmaz mı? Bir kenara attığımız birçok böyle şey. Bir yandan yazdığımız projeler var.
Ben mesela müşteri olmaktan en keyif aldığım mekan burası. Çok sık mekan geziyorum, çok farklı yerlere gidiyorum ama Arak Ocakbaşı'nın içine girdiğim zaman diyorum ki yani özellikle şu 700'e oturdum mu benden mutlusu yok. Sanki böyle evimdeymişim gibi. Çok güzel bir ekip, çok güzel bir kadro. Hep bir güler yüz var burada ya.
Müşteri diyorsun ama bak müşteri gibi hissettirmiyoruz. Aslında bir müşteri gibi
Ben kendimi hiçbir zaman hissetmedim.
değilsin. Tabii ki işin sonunda şöyle bir şey var. Para alıyor muyuz?
Evet.
Alıyoruz. Bir müşterisin. Şimdi bak şey vardır. Otelcilerle restorancılar arasında şöyle bir fark vardır. Restorancılar müşteri demez. Misafir der.
Restorancılar ne der? Müşteri der. Restorancılarda çok misafir lafı olmaz. İşin sonunda da mantık şudur. Bana göre ben bir hizmet veriyorum, bir şey, bir ürün satıyorum, bir şey yapıyorum ve sonuç olarak parasını alıyor muyum?
Veriyorsun.
Alıyorum. O zaman müşteridir. Yani sen benim evime gelsen, misafir olsan, bir de üzerine ben senden para alsam olur mu?
Yani Ali çok güvenemedim ya.
Olmaz. Ben yapabilirim.
<laughs> Yani
Yani <laughs> Yok ya. Yani şey işte misafirlikle <laughs> müşteriliğin farkı biraz orada ayrışıyor. Senin işinden bahsedelim mi? Sen ne yapıyorsun?
benim işim gazeteciyim ben. Sen zaten biliyorsun, izleyenler de işini layıkıyla yapmaya çalışan, doğru yapmaya çalışan aileden.
Ama aileden gaz. Yani
Ben üçüncü kuşağım.
bu çok büyük bir değer.
Amcamdan anneme, annemden de bana kalmış 70 yıllık bir gazete. Hem Hakimiyet Gazetesi hem Çukurova Gazetesi. Ben de çağın gereklilerine ayak uydurmaya çalışarak işte dünya dijitalleşiyor. Bunu en iyi sen bilirsin. Sosyal medyayı çok iyi kullanan bir işletme burası. İyi bir sosyal medyacın var, iyi fikirlerin var, iyi görseller, iyi videolar. Ve biz de çağın gereklilerine ayak uyduralım diyerek biz de dijitalleşmeye çalışıyoruz. Layıkıyla yapmaya çalışıyoruz. Keyifli. Senin mesleğin kadar keyifli. Yani bu yemek yapma işte çok keyifli. Bazen böyle arada izin veriyorsun. İki şiş çeviriyorum. Çok mutlu oluyorum yani. Kendim böyle şeyim değişiyor, modum değişiyor.
Ya aslında şöyle bir laf var. Keyif aldığın işi yaparsan hayatında hiçbir gün bile çalışmazsın. Aslında böyle bir şey var.
Ne yiyeceğiz?
Kebap.
Yani keşke bu kayıtlarda falan böyle o koku gidebilse, böyle onu şey yapabilsen.
O çıkar ya.
Yani çok özür dileyerek yiyeceğim birazdan izleyenlerden ama bu lezzet için de buraya gelsinler yani.
Ama biz bu çıkar diye yıllardır söylüyoruz yani. Hala çıkmadı yani, birçok gelişme var. Hala şu kokuyu...
Olur herhalde de biz görür müyüz ya? Artık dünya o kadar enteresan bir yere gidiyor ki.
Oh, afiyet olsun.
Ye.
Şöyle biraz piyaz,
Normalde soğan yemem ama
biraz turunç. Kebap da kebap ha. Biz bence kapatalım.
kapatalım. Kapanışı nasıl yapalım?
İşte şey diyeceğiz. Neydi? Arkadaşlar kanalıma onu başta yapacaktık.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar kanalımıza güle güle. <laughs> Like'lar, yorumlar, beğeniler, abonelikler, bunların hepsini yapıyoruz. Arkadaşlar, bu arkadaşlar da bana hiç yakışmıyor ya. Ne diyeyim bunun yerine? Benden neyi duyarsın? Genel olarak şey efendim derim hani. Efendim hoş geldiniz.
Yani senden neyi duyarım değil de şu an neyi görürüm aklıma geldi. Şu asansörle aşağı inerken aşağıdaki. <laughs> Aklıma.
<laughs> Yok, onu ben şu an yapamam.
<laughs> Direkt.
O başka bir konu, onu bilmiyorum.
Mesela onu en son bu iş bittiği zaman
O zaman sana bir tane vereyim mi?
<laughs> Ali Dövenci ve <laughs> Namı Değer hareketi.
O zaman kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde.
De kırıldı. Hoş geldin.
Bir türlü abone olun, görüşürüz. Bize afiyetler olsun. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Sağlıcakla kalın.